Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masanın başında buluştuk. Efendim hoş geldiniz tekrar.
Hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? İki çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Çocuklarımla ilgileniyorum.
Çok güzel. Kickbox yapıyormuşsunuz.
Evet.
Bayağı yapıyorsunuz. Hiç kimseyi dövdünüz mü Özlem Hanım?
Yani işte. Henüz dövmedim.
Henüz, Allah korusun. Zaten inşallah.
Yani kum torbası pataklıyoruz şu anda.
Çok güzel. Ne kadardır yapıyorsunuz?
Sanırım bir 5-6 ay oldu. Yeni.
Yeni. Aa harika.
Yeni daha. Evet.
Optisyenmişsiniz.
Evet.
Optisyen nedir?
Optisyen gözlükçü. Türkçe meali gözlükçü.
Gözlükçü. Evet. Bayağı gözlükçü.
Evet, güneş gözlüğü, numaralı gözlük, lens.
Yapıyor musunuz?
Tabii yapıyoruz.
Yapıyorsunuz.
İşimiz bu.
Kafanızda bir puan var mı?
Yani öyle bir öngörüm yok. Yarışacağız, göreceğiz. Ya bazen çok olmadık şeylerde gidebiliyor gümbürtüye.
Tabii. Evet.
O yüzden bir iddialı bir laf etmek istemiyorum şu anda.
Etmeyin, sonunda edersiniz.
Evet, aynen.
Baktınız çok iyi gitti. Ha, nasıl yapıştırdık falan deriz beraber.
Aa, o zaman aa, gördünüz mü falan deriz.
Aynen, en temizi.
Aynen, tabii.
Doğru, mantıklı. O zaman ne yapalım, başlayalım mı?
Evet, evet. Başlayalım.
Peki hanımlar beyler, ilk dört harfli kelimemizin sorusu geliyor. Aşık, tutkun, kardeş ve arkadaş anlamlarına gelen yaygın kullanılan bir erkek ismi.
Yar yaren,
Değil değil, hiç oralara gitmeyin.
aşık, Ozan değil.
Mesela yani gider oraya doğru gider.
Harf alayım mı ben bir tane?
Harf alın efendim. M.
Aşık, tutkun, Ümit, Emre.
Halk ozanı anlamında da kullanılır. Mesela taptuk nokta nokta diye bir şey duydunuz mu? Ya da Yunus nokta nokta.
Emre.
Ne?
Emre.
Emre doğru cevap. Efendim geliyoruz ikinci dört harfli kelimemizin sorusuna bakalım. Bir bütünün %50'lik parçalarının her biri.
Yarım.
Dört harfli yapın efendim onu.
Yarı.
Yarı doğru cevap. Beş harflilere geçiverdik bile gelsin sorusu. Vahşi hayvanlar için demir çubuklarla yapılmış taşınabilir bölme.
Kafes.
Kafes doğru cevap. Yine beş harfli bir kelime için geliyor soru, bakalım. Binalarda ortak kullanımla ilgili atık suların merkezi kanalizasyona iletilmesini sağlayan boru hattı.
Gider.
Gider doğru cevap. Altı harflilere geçtik bile, bir sıfat geliyor sorusuyla beraber buyursun. Eski çağlardan kalma eser veya tarihsel değeri olan eski eşya.
Antika.
Antika doğru cevap. Efendim batı kökenli bir cevaba ihtiyacımız var şimdi. Gelsin bakalım soru nasıl sorulmuş. Şehirler arası yolların iki tarafında yayaların yürümesine ve taşıtların trafiği aksatmadan durabilmesine yarayan çakıl veya toprak yol.
Ah, patika diye isim geldi.
Değil. Fransızca kökenli.
Ah, Ne olabilir?
Böyle, böyle, böyle giden bir ana yol var. Bir de böyle gelen var.
Biliyorum. Çakıllar var.
Ortasında hiç çakıla girmeyin.
Hı.
Ortasındaki ne de derler bazen. Yandaki bir harf alın.
Bir harf alayım mı?
B.
Ah, bir harf daha rica edeyim.
Bir harf daha veriyoruz. T.
Ne olabilir?
Böyle yamaçtan kayan toprağı da tutmak için yapılır.
Bölme gibi. Bariyer. Banket.
Banket doğru cevap. 7 harflilere geçtik. İki kelimeden oluşan bir meslek çalışanı soruyoruz. Gelsin bakalım. Nasıl soruyoruz? Bir yapıyı kullanım ve estetik bakımından ele alıp insanın fiziksel ve ruhsal özelliklerine uygun olarak tasarlayan kimse.
İç mimar.
İç mimar doğru cevap. Efendim yarışmanın ortasındayız. 3400 puanımız var. 1 dakika 54 saniyede süremiz var. Hiç fena değil ama süre bizi biraz sallayabilir gibi.
Tamam. İyi mi? Tamam.
Bir çıt daha hızlansak olur sanki. İkinci 7 harfli kelimenizin sorusu geliyor. Coğrafyadan bir kelime gelecek.
En sevdiğim.
Gelsin bakalım. Özlem Hanım da seviyormuş madem. Yaz ve kış gün dönümlerinde güneş ışınlarının sırayla dik geldiği paralel dairelerin ortak adı.
Ekinoks.
Türkçesi onun.
Ekinoks. Ah. Ah. Gün ortası gibi.
Ekinoks
Ah. Yaz kış ne? Ekinoks.
Tropika bunun adı.
İklimsel.
Ve gün dönümü. Barış Manço'nun şarkısı var.
Ah. Neydi?
Gün dönümü.
Gün.
Dönüm.
Dönüm.
Gün dönümü.
Aa, dönence. Dönence.
Dönence doğru cevap. Efendim 8 harfli tek kelime ve mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var.
Mekmak.
Evet efendim bakalım. Eğlenmek, görüp tanımak, hava almak veya vakit geçirmek için dolaşmak.
Aa, eğlenmek.
Dolaşmak.
Dolaşmak. Gezmek. Gezinti. Gezmek.
Yani ikinci söylediğin gezinmek doğru cevap.
Gezinmek.
Efendim 8 harfli tek kelime bir küçültme eki almış ama ironik bir söz. Buyursunlar. Mecazen olması gerekenden daha yapılı doğmuş iri bebekler için kullanılan bir sıfat.
Genç irisi <laughs> gibi.
<laughs> Tek kelime. Böyle değil.
İri kıyım.
Böyle tombul olanlara ne denir?
Topalak. Toparlak.
Yok.
Şişmanca.
Ben şimdi aklıma geleni söylesem ayıp mı ki ondan emin olamıyorum.
Hayır olmaz, niye olsun?
Yok, çok şişman olunca ay benim nokta noktam.
Tombalağım, tombiliğim, dombilim.
Yok.
Neyim?
Ya Özlem Hanım eskiden duvarlara yazarlardı. Bunu yazan Ha, tosuncuk.
Tosun. Tosuncuk. Bana bunlarla gelin. <laughs> Bunları hemen anlıyorum.
<laughs> Yani anlamanız ayrı sevindirici.
Argo biraz.
Bunu benim <laughs> söylemem ayrı. Efendim 9 harflere geçtik. Mastarla biten bir kelimeye ihtiyacımız var. Bakalım. Herhangi bir şeyi haber vermek.
Ulamak,
Yok, daha basit düşünün ya.
haber vermek, iletişim gibi.
Evet. Dur bir dakika. Mastar var sonunda.
Mastar var.
Evet.
Haber vermek, ulaştırmak olmuyor. Söylemek yok.
Değil.
<clears throat> Bilgi vermek.
Ne?
Bilgi,
Tek kelime. Ah.
bildirmek.
Bildirmek doğru cevap. Benim de burada girdiğim hale. Ay, ay. Hayırdır inşallah. Efendim yapım eki almış bir sözcüğe ihtiyacımız var. Gelsin sorusu. Yakışık almayan, uygunsuz ve saygısızca davranış veya konuşma.
Yakışıksız olmuyor.
Yok, yakışık var ya orada.
Harf alayım.
Harf verdik.
Süre sınırım var. Nahoş mu? Yok.
Yok efendim.
Bir daha harf alayım.
Bir harf daha aldık. 10 saniye, 9 saniye.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. 7 saniye. Daha iki soru var çünkü.
Yakışık almayan.
Aa, nokta nokta falan denir. Yor yoldan bilmeyen münasebetsiz insanlar.
Denge.
Ne?
Denge.
Ne dengelik bir şey yok burada.
Densiz.
Ne?
Densizlik.
Densizlik doğru cevap. Efendim 10 harflere geçtik. Yani soru başına 3 saniyeniz var.
Tamam.
Bakalım tek kelime mastarla bitiyor. İlk 10 harfli kelimeniz. Gelsin bakalım. Soru akarken durdurmanız gerekecek. Harf alırsanız da aklınızda bulunsun.
Evet.
Gelsin soru. Kanun yoluyla hürriyetine el koymak.
Harf alayım.
Kanun yoluyla hürriyetine el koymak. Aa.
Tutuklamak. Tutuklamak.
Tıklamak doğru cevap. <laughs> Özlem Hanım'ın garanticiliğinden sürekli hecelemesi.
Evet.
<laughs> Tutuklamak. Efendim 10 harfli son soruyu soracağız. İki kelimeden oluşan kalıplaşmış bir tabir. 5 saniyeniz var.
Hı hı.
Artık tamamız yani. Sona geldik.
Evet.
Bakalım neler olacak. Gelsin sorusu. Bir afetin zararlarını belirlemek ve yardım çalışmalarını yürütmek amacıyla geçici bir süre için uzmanlardan oluşturulan kurul.
Harf alayım.
Ne bilim mi? Bir afetin.
Yok, yani bir afetin zararlarını belirlemek ve yardım çalışmalarını yürütmek amacıyla geçici bir süre için uzmanlardan oluşturulan kurul.
Yardım. Bilim kurulu.
Değil efendim. Hani afet oldu ve o an, afetin olduğu an kuruluyor bu.
Aa şey. Bir ipucu daha.
Ne bu ne?
Masa.
Ha.
Ne masası?
Ha.
Acil masası.
Değil.
Afet masası.
Değil. Ne olmuş şey durum bu. Güç durum.
Acil durum.
Zor durum.
Kriz masası.
Kriz masası olacaktı. Bu bizim hak ettiğimiz bir sonuç değil Özlem Hanım.
Üzgün olmadı.
Ben size onu söyleyeyim.
Ne yapalım? Kısmet.
Kısmet gerçekten bence birinin gözü değdi.
Evet. Hadi bulalım onu.
Bulacağız. Bunu yarışmanın ilerleyen dakikalarında bulacağız. Acaba Tosuncuk falan dedik, Semih mi bozuldu? Ondan da emin olamıyorum. Olabilir çünkü.
Evet, olabilir.
Ama 7200 puan tahmin ettiğiniz kadar kötü bir puan değil. Ne olacağı hiç belli olmaz.
Öyle tabii ki.
Arkanızdaki 3 yarışmacının başına neler geleceğini hiç bilmiyoruz.
Bilemiyoruz.
Bakalım görelim. Hanımlar beyler, Özlem Hanım'ı alkışlarla uğurluyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.